Günaydın. Günaydın. Merhaba. Muhtarım günaydın. Günaydın, afiyet olsun. Merhaba, hoş bulduk. Çok değerli Muhtarlar Dernek Başkanımız, 7-8 mahallemizin muhtarları, değerli mahalle sakinleri, başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, hanımefendiler. Öncelikle bu mahalle kahvaltılarımıza iştirak ettiğiniz için, katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu kahvaltıları biz öyle çok önceden planlamıyoruz. Bakıyoruz ertesi gün sabah programımız müsaitse arıyoruz muhtarı. Diyoruz mahallede sakinlerinden müsait olanlar, kanaat önderleri, o gün katılmak isteyenleri ortamı müsaitliğine göre davet edin, birlikte olalım diyoruz. Şu anda 40 küsür oldu. Bazen haftada 3 gün, bazen bir gün, bazen 2 gün yapıyoruz. Akşam Namık Kemal Zafer Mahallesi'ndeydik. Sabah İvazpaşa'dayız. Yarın başka mahallede. Şimdi muhtarımla da konuşmaya başlamadan önce bunun sohbetini yapıyorduk. Neticede siyasette, muhtarlıkta, dernekçilikte, spor kulübü üyeliği ya da başkanlığı da insanla muhit. Yani sermayesi insan. Siz ne kadar insanlarla, üyeleriniz, sakinlerinizle bir arada olursanız o kadar sahadan gelen geri dönüşümleri duyarsınız. O geri dönüşümler doğrultusunda çözümler üretirsiniz. Eleştiri alırsınız. İyi yapılan bir hizmet varsa onu daha iyi yapmak için çaba sarf edersiniz. Ve neticede bu işler seçimle oluyor. İşte 2 yılı dolmak üzere. 5 yılı da çok hızlı dolacak. Ömürler geçiyor. Bunları bilerek hizmet ederseniz işte o demokrasinin gereği olan önce insan, önce mahallede, ilçede, ilde yaşayan insanların, toplumun sorunları ve onlara yönelik çözüm önerilerini çok rahat geliştirirsiniz. Bu işin kuralı bu. İnsanoğlu var olduğu müddetçe de bu şekilde devam edecek. Eğer siz makamdan çıkmaz, Halkla bütünleşmez, size gelenler ulaşamaz ya da siz onların dertlerine kulak tıkarsanız da bu işin devamlılığı, sürdürülebilirliği maalesef olmuyor. Biz de bunun bilincinde olarak demokrasinin de, yerel yöneticiliğin de, insan ilişkilerinin de temelinde onları dinlemek, bazen eleştiri, bazen övgü fark etmez ama onları yerinde dinlemek, onların geri bildirimlerini almak ve bu doğrultuda da çalışmalarımızı düzenlemek için bu kahvaltıları, bu mahalle ziyaretlerini yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Tekrardan emeğe geçen başta muhtarlarımız, bütün muhtarlarımız tek tek saymıyorum. Buraya katılan siz mahalle sakinlerine teşekkür ediyoruz. Soruları, görüşü, eleştirisi, önerisi olan varsa da onları da dinleyebiliriz. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Kızımdan hediye yengesine.
Ya sen gerek yok, teşekkür ederim.
Yok o gerek yok değil bu.
Sağ ol.
Kalp ameliyatı 50 yaşında.
Razı olsun.
Ben bakıyorum bak.